Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta İkizler Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta İkizler Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Kralı. Şöyle söyleyeyim, bu hafta sizin için çok güzel geçecek. Çünkü zirvede olacaksınız. Tüm sorunlarınızı, mücadelelerinizi kazanmış olacaksınız. Tahtınıza oturacaksınız ama elinizde kılıç var. Yani olaylar daha bitmedi. Nerede, ne zaman, nasıl müdahale edebileceğim gibi her şeye hazırlıklı olmanız gerektiğini söylüyor kartımız. Özellikle iş hayatınızda ne istiyorsanız gerçekleştireceksiniz ve bu konum sahibi, otorite sahibi bir tarafından olacak. Çalışmıyorsanız yine yeni bir iş, çalışıyorsanız bölüm değiştirme, terfi, yükselme gibi olaylarınız böyle tereyağdan kıl çeker gibi gerçekleşecek arkadaşlar. İş hayatınızda başarıya ulaşacaksınız ve konum sahibi bir tarafından alınacak bu karar. Merak etmeyin ama bunu da söyleyeyim, biraz daha göze batmış olacaksınız. Bu yüzden hiçbir zaman gardınızı düşürmeyin. Her zaman her şeye hazırlıklı olun. Çünkü çevrenizdeki insanlar desteklese de biraz kıskanacaklar. Bunun için de bir şeyler yapabilirler. Aklımdaki kişi beni seviyor mu cevabının sorusu evet, sizi seviyor. Sizinle evlenmek istiyor. Sizin de ona adım atmanız gerekiyor. Bunu da açık ve net söylüyor kartımız bize. Ay kartımız. Bazı korkularımız var. Korkmayın arkadaşlar, zirvede olacaksınız ki bu korkularınızın ne kadar gereksiz olduğunu bilseniz de korkmaya devam ediyorsunuz. Korkularınızın kölesi olmayacaksınız. Korkularınızla yüzleşeceksiniz. Gerekirse korkularınızın kaynağına inip sorunu kökten çözeceksiniz. Aksi takdirde gerileme dönemine girersiniz. Bunu baştan söyleyeyim. Bunun için sevdiğiniz insanlardan destek isteyebilirsiniz ki zaten otorite ve konum sahibi biri tarafından her şey istediğiniz gibi olacak. Yine sevdiğiniz insanlardan alacağınız yardım sayesinde de başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Ama her konuda yüzleşmeniz gereken olaylar var. Bunu da söyleyeyim, korkularınız başta olmak üzere. Aşk hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni kafanızdaki soru işaretlerinin cevabının olmaması. Bu yüzden aşk hayatınızda açık ve net partnerinizle, aklınızdaki kişiyle, eşinizle yüzleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Alınması, verilmesi gereken cevapların da ortaya çıkması gerekiyor. İş hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni de önünüzü görememek. Ama adım atmadığınız sürece önünüzü göremezsiniz. Bu yüzden Adım atmanız gerekiyor. Bunu açık ve net söyleyelim. Gelelim Tılsım Şövalyesi'ne. Şöyle söyleyeyim, yaşantımızdan pek memnun değiliz. Başta iş hayatımız olmak üzere her şeyi değiştirmek istiyoruz ama doğru zaman değil. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu anki sorunlarımız neyse onlara odaklanmamız lazım. Gelecekteki planlarımız için de biraz ara verelim. Altyapısını oluşturalım ama aynı zamandaki zamanı geldiğinde vakit kaybı olmasın bizim için. Parayla ilgili sıkıntılarınızı çözeceksiniz. Hiç korkmayın. Ee, hiç beklemediğiniz bir yerden para gelebilir. Ee, biri tarafından alacağınız haber sayesinde para sıkıntılarınızdan tamamen kurtulacaksınız ki elinizde kocaman bir tarla ve e, para ve burada da kocaman bir tarla var. E, ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Yatırım yapmak için de çok güzel bir dönem. Bunu da çok iyi değerlendirin. Aklınızdaki kişi <clears throat> ya da partnerinizden, sevgilinizden her an hemen bir çıkma teklifi ya da evlenme teklifi alabilirsiniz. Çok güzel sürpriz ve jestlerle de karşı karşıya kalacağınızı söylüyor Tılsım Şövalyesi bize. Ex partner geri dönecek mi? Tılsım altılısı evet geri döneceğini söylüyor ama kabul edip etmemek size kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümüzde iki kişi eğiliyor. Birine maddi, birine manevi yardım yapıyoruz. Ee, yakın çevrenizden birileri borç para istiyorsa sizden verin, ödeyecek mi diye düşünmeyin, ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Yine yakın çevrenizden birileriyle kavga ettiyseniz ve gelip sizden özür diliyorsa affedin arkadaşlar, siz iyiliğinizi yapın, denize atın. Zamanı gelince karşılığını alacaksınız, hiç merak etmeyin. Hem maddi hem manevi cömert olmamız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Evli çiftler için mal ya da mülk sahibi olabileceğini, evlenmek üzere olan çiftlerimizin de bir an önce çeyiz ya da maddi yatırım yapması gerektiğini söylüyor kartımız bize. <clears throat> Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım, Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında soru iş-, yani kafamızda soru işaretlerinin hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kupa onlusu hissettiğiniz tüm olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğini müjdesini veriyor ama hepsi gerçekleşmeyebilir. Bunun da tek bir nedeni var. Üzerinizdeki baskı ve hırs, aynı zamanda korkularınız arkadaşlar. Bunlardan bir an önce kurtulmanız lazım ki her şey istediğiniz gibi fazlasıyla olsun. İş hayatınızda da gösterdiğiniz uyum sayesinde size çok güzel fırsatlar verilecek ki o konum ve otorite sahibi bir tarafından ne istiyorsanız gerçekleşecek. Ee, sizin de bu imkanlardan faydalanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor.
Evlilik teklifi alabilirsiniz. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girebilir. Evli çiftler için de her an bebek haberi alabileceğinizi söylüyor kartımız bize. Başta sağlık sorunlarınızdan kurtulacağınız gibi olumsuz dönem sizin için bitiyor. Olumlu döneme giriyorsunuz artık. Yapmanız gereken tek şey korkularınızdan, e, sizi olumsuz etkileyen duygulardan, sorumluluklardan kurtulmanız gerekiyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa dokuzlusu arkadaşlar, sevdiklerinizle kalabalık bir ortamda, şatafatlı bir ortamda sonuna kadar eğleneceğiniz bir durum olacak. Hiç merak etmeyin. Hayat size hoş yönlerini tekrar tekrar gösterecek. Hatta istek ve taleplerinizin nasıl gerçekleşeceğine siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Tek yapmanız gereken ölçüyü kaçırmamak. Ölçüyü kaçırırsanız ufak tefek zararlar görebileceğinizi de söylüyor Kupa dokuzlusu. Bu yüzden korkularınız neyse bir an önce yüzleşin. Korkularınızın ne kadar gereksiz olduğunu ve isteklerinizin nasıl gerçekleşeceğini zaten göreceksiniz. Kartlarımız da bunu mühürlüyor zaten. Wow, gerçekten çok iyi çıktı. Kılıç altılısı. Bir kartımız ex partner geri dönecek diyor. Bir kartımız da geçmişi unutun diyor. Bu yüzden kararı size bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kıyıdan ayrılıp yeni bir kıyıya geçiyoruz ve arkamıza bakmıyoruz. Bu yüzden geçmiş ve geçmişteki olaylarla vedalaşma vakti geldi. Yeniliklerle dolu bir sayfa açacağız hayatımızda. Daha mutlu, daha huzurlu, refah, bolluk, bereketin olacağı bir sayfa olacak bu. Hiç merak etmeyin. Bu yüzden yeniliklerden de korkmayın. Ee, şunu söyleyeyim, e, hayatınızda kimse yoksa bir arkadaşınız aracılığıyla yeni insanlarla tanışacaksınız ve partner adayınız bu insanlardan biri olacak. Yine bir arkadaşınız aracılığıyla yeni bir işe başlayabilirsiniz ki daha maddi geliri güzel bir iş olacak da bu. Bu yüzden yeniliklere açık olmanız lazım. Hayatınızdaki tüm tehlikelerden uzaklaşıyorsunuz. Yeni bir sayfa, yeni bir enerji, yeni bir mutluluk diyebilirim sizin için kısacası. <clears throat> Gelelim bir sonraki kartımıza. Kader çarkı. Kaderimizi yeniden çiziyoruz. Başta bunu söyleyeyim. Kader çarkı gelişim, ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır arkadaşlar. Sorumluluklarınızın altında e, ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Almış olduğunuz sorumluluklar sizi zorlayabilir. Hatta fazlasıyla yıpratabilir ama yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmek, e, etmek durumunda olduğunuzda bir dönemdesiniz ki e, yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek de kabul ettiğinizi unutmayın. Ha, şunu da söyleyeyim, yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları ayağınızda pranga, elinizde kelepçe, sırtınızda kambur gibi dursa da zafere ulaşmak için en büyük basamak olacak sizin. Bu yüzden kırılma noktasındasınız arkadaşlar. Sakın vazgeçmeyin. Ee, nereye gitmek istiyorsanız rotanızı oraya çevirin ve gidin.
İlişkinize olan bakış açınızı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bir de şans kapılarımız artık yüzümüze bakacak. Bu yüzden etrafımıza çok iyi bakmalıyız ve bu fırsatları çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Aşk hayatımızda da şunu söyleyeyim. Bir karar vereceğiz. Kimi için evlilik, kimi için söz, nişan, kimi için de ayrılık olacak bu karar. Bu kararı verirken bilerek, isteyerek ve kendi rızanızla vermeniz gerektiğini sakın unutmayın ki bu en önemlisi zaten. Çünkü İkizler Burcu arkadaşlarım, kaderimizi çiziyoruz ve kaderimizin yeniden başlayacağı bir tarih olacak bu hafta. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.